Eski zamanlarda çölde yaşayan bir genç vardı. Haris. Bir gün yolda karşısına yaşlı, bilge bir adam çıktı. Adamın yüzünde huzur, sesinde derin bir sükunet vardı. Haris merakla sordu. Ey bilge kişi, Peygamberimiz neden bize domuz etini yasakladı? Bu yasakta nasıl bir hikmet var? Yaşlı adam tebessüm etti. Gel genç adam, sana bir sır göstereyim. Yaşlı adam Haris'i çölde terk edilmiş eski bir çiftliğe götürdü. İçeri girdiklerinde rahatsız edici ağır bir koku vardı. Adam elini işaret ederek dedi ki, "Bak Haris, domuz her şeyi yer. Çamuru, pisliği, hastalığı bile. Ne bulursa içine alır ve beslendiği her şey etine siner." Sonra göğe bakarak devam etti. Allah kullarının bedenini temiz, ruhunu güçlü ister. Peygamberimiz de bu yüzden bize bunu hatırlattı. Yasak sadece bir yasak değil, temiz kalmamız için bir rahmettir. Haris başını öne eğdi. Demek ki yasak aslında bir koruma. Yaşlı adam son sözünü söyledi. Unutma genç adam, Allah'ın emirlerinde mutlaka bir hikmet, Peygamberimizin tavsiyelerinde mutlaka bir rahmet vardır.